Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Yağmurlu Günler'e hoş geldiniz. Bu videomuzda sıralı kolay bir oya anlatacağız. Aslında buna benzerini yapmıştım ama bunda sadece inci kullanacağız arkadaşlar fark olarak. İki renk ip kullanacağım, yazmamın renginde ve bir de krem tonlarında. E, krem tonlarım Leylak markası yedi yüz kırk dört numara. Bu da Leylak markası altı yüz iki numara pembe. yirmi iki numara tığ kullanacağım. Bir de en küçük boy plastik inci ihtiyacımız var. Böyle ipinize dizeceksiniz tuhafiyelerde. Plastik inci, en küçük boy plastik inciye e, ihtiyacımız var arkadaşlar. Modelimiz bu arkadaşlar. E, şu an ismi aklıma gelmiyor. Çok unutkanım gerçekten. Tığ oyalarım altmış bir arkadaşım mıydı acaba, başkası mıydı? Kırmak da istemiyorum. Kimdi bilmiyorum. Affına sığınıyorum. E, kaydetmiştim. Şimdi üst renkte pembe kullanacağım. O yüzden tığ battımı da pembe yaptım. Eğer üst rengi krem kullanacaksanız tığ battınızı da krem yapın ki şöyle model göstersin kendini. İpimi tığ battısına sabitliyorum. Bir adet zincir çekip şöyle normal boyutlarda bir örümcek çekiyorum. Örümceğimi şöyle kapatırken bakın birazcık geniş kapatıyorum. Hemen üzerine dört adet zincir. Yani sıkı bir şekilde kapatmadım bu tepe kısmını. Çünkü orayı yuva edeceğim. dört adet zincir çektim. Başına bir aldım. Bakın şimdi bu örümceğin tepesindeki o geniş kapattığım noktaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. iki. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. üç oldu. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört oldu. dört adet zincir çektim. Başına bir aldım. Tekrar aynı noktaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyorum. bir, iki, üç. Dördüncü trabzanımı dört zincir çekip yuvanın içinde sık iğne ile kapatarak elde ediyorum ki aşağı inmiş olayım. Şimdi örümcek çekiyorum. Aşağıdan bir, iki tığ batısı atlayıp üçe kapatıyorum. Tekrar bir adet zincir çektim. Örümcek çekiyorum. Bakın şimdi burayı şöyle biraz kapattık ya, sıkılamıyorum. Hemen dört zincir çekiyorum üzerine sıkılamadan. iki, üç ve dört. Başına bir alıyorum. Bakın bu tepe noktaya şöyle girdim idik, iki tane kanat var. Buraya girip burayı yuva ediniyoruz. Önce bir alıyorum. Sonra iki, sonra iki. iki oldu trabzanım çekmiş olduğum zincirle beraber.
Üçüncü trabzanımı yaptım. Başına bir aldım, girdim. Dördüncü trabzanımı yaptım. Şimdi araya dört zincir çekiyorum. Başına bir alıp tekrar giriyorum buraya. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. Başına bir alıp tekrar giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. iki oldu. üç. Dördüncü trabzanımı dört zincir çekip yuvanın içinde girip sıkı iğne ile kapatarak elde ediyorum. Örümcek çekiyorum. Çıkarken çektiğim boyutta aşağıdan bir, iki tığ batısı atlayıp üçüncüye kapatıyorum. Bir adet zincir çektim. Örümcek çekiyorum. Şimdi bakın. Örümceği kapatırken şöyle gevşek bir şekilde burayı tutup üzerine dört adet zincir çekelim. Burayı yuva ediniyoruz, yani şu ortayı, örümceğin tepesini başına bir aldım. Şöyle giriyorum. Bakın burada iki tane kanat var. Buraya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. iki, üç ve dört. dört adet trabzan yaptım. bir, iki, üç ve dört zincir çekip başına bir alıp tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, birinci. Önce bir, sonra iki, sonra iki, ikinci. Üçüncü trabzanım. Dördüncü trabzan için dört zincir çektim. Yuva içerisine girdim. Sıkı iğne ile kapattım. Hemen örümcek çekiyorum. Aşağıdan bir, iki tane atlayıp üçe kapatıyorum. Bu şekilde devam edip gidiyoruz arkadaşlar alt kısmımızı. Şimdi üst kısmına geçelim. İlk başlarken pembe ipimi tığıma sabitledim. Buradaki ilk trabzanın tepesinden batıyorum. İpimi sabitliyorum. Hemen yandaki trabzanın tepesine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Hemen yandaki trabzan tepesine batıp sık iğne yapıyorum. Yandakine batıp sık iğne yapıyorum. Orta yuvaya bir sık iğnesiyle giriyorum. dört adet zincir çekiyorum. Girip kapatıyorum. Bu birinci pimpirim. Şimdi iki adet zincir çektim. Bir inci atıyorum. İncimi kapatıp tekrar iki adet zincir çekiyorum. Yuvanın içine girip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip yuva içerisinde kapatıyorum. üç tane pimpirik yapıyoruz ama ortasına, ortadaki pimpirikte zincir, e, inci kapatıyoruz. Şimdi trabzanlarımın tepesine sık iğne yapıyorum. bir. Buradaki trabzanlarımızın tepesine sık iğne yaparak gidiyorum.
Bir adet zincir çekiyorum. Hemen yandaki noktaya geçiyorum. İlk trabzanına giriyorum. İlk trabzanına girip sık iğne ile sabitliyorum. Biraz bana uzak olduğu için oya. Trabzanların tepesine sık iğne yapıyorum. Orta yuvaya giriyorum bir sık iğnesiyle dört adet zincir. Orta yuvamda kapatıyorum. iki adet zincir, bir inci atıyorum. Kapatıyorum. iki adet zincir çekiyorum tekrar. Bunu da ortaya girip kapatıyorum. bir, iki, üç ve dört zincir. Girdim, kapadım. üç tane pimpirik, ortasında inci var. Ve trabzanlarımın tepesine sık iğne yapıyorum. Şu anki yaptığım işlem trabzan tepelerine sık iğne yapmak. Bir adet zincir çekiyorum. Hemen yandaki trabzanın ilk trabzan tepesine sık iğne ile sabitliyorum. Trabzan tepelerine sık iğne yapıyorum. Orta yuvaya giriyorum. bir, iki, üç ve dört zincir çekiyorum. Kapatıyorum. bir, iki zincir çekip inci atıyorum. İncimin üzerine de tekrar iki adet zincir çekip girip kapatıyorum. dört adet zincir girip kapattım. Şimdi trabzanlarımın tepesine sık iğnesi yapıyorum. Bu şekilde devam edip gidiyor arkadaşlar. Ben ikisi model amaçlı küçük bir parça üzerinden anlatımını yaptım. Bir adet zincir çekip aman Allah'ım incilerimi de dağıttım. Şöyle yapalım, ben onu toplarım. İşte modelimiz budur. Gerçekten çok güzel. Vallahi ütüsü bile olmadan güzel oldu. İnşallah anlatabildim. Yapacak olan arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.